Hicretin 9. ve 10. yılları. Miladi 630-632 İslam tarihinde heyetler yılı Amül Vüfud olarak bilinir. Mekke'nin fethinden sonra Arabistan'ın dört bir yanından kabileler ve dini topluluklar Medine'ye akın ederek Hazreti Muhammed ile görüşmeye başladı. Bu heyetler arasında en dikkat çekici olanlardan biri, Yemen'in kuzeyindeki Necran şehrinden gelen Hristiyan heyetiydi. Necran, o dönemde önemli bir Hristiyan merkeziydi. Şehirde kiliseler, manastırlar bulunuyor ve bölge halkı ağırlıklı olarak Hristiyan inancını benimsemişti. Hazreti Peygamber'in davetinin Arabistan'a yayılmasıyla birlikte Necran halkı da bu yeni dini ve peygamberi merak etmeye başladı. Necran Hristiyanları 60 kişilik bir heyet gönderdiler. Bu heyet içinde din adamları, alimler ve toplumun ileri gelenleri vardı. Heyetin başında üç önemli şahsiyet bulunuyordu. Seyyid Akıb, Necran halkının siyasi lideri ve kabilenin reisi. Akım, heyetin sivil işlerinden sorumlu yönetici. Ebu Haris bin Alkame, Necran'ın başpiskoposu, dini lideri ve toplumun en bilgili din adamı. Heyet, gösterişli kıyafetleriyle, haç sembolleriyle süslenmiş elbiseler içinde Medine'ye geldi. Mabedin vakti gelmişti ve Hazreti Peygamber'in Mescid-i Nebevi'sine girdiklerinde doğuya dönerek ayinlerini icra etmek istediler. Ashabtan bazıları onları engellemek istediler ancak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müdahale ederek şöyle buyurdu: Bırakın onları ibadetlerini yapsınlar. Bu olay, İslam'ın din ve ibadet özgürlüğüne verdiği önemin erken dönem örneklerinden biridir. Necran heyeti Mescid-i Nebevi'de kendi ibadetlerini özgürce yerine getirdi. Ardından Hazreti Peygamber ile uzun görüşmeler başladı. Konuşmalar Hazreti İsa'nın mahiyeti, teslis inancı, İslam'ın tevhid anlayışı ve peygamberlik konuları etrafında şekilleniyordu. Necran Hristiyanları dönemin yaygın Hristiyan inancı uyarınca Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu ve üç ilahtan biri olarak kabul ediyorlardı. Hazreti Peygamber ise onlara İslam'ın Hazreti İsa anlayışını açıkladı. Hazreti İsa, Allah'ın seçkin peygamberlerinden biridir. Mucizevi şekilde baba olmaksızın doğmuştur, Allah'ın izniyle mucizeler göstermiştir, ancak o da bir kul ve peygamberdir, ilah değildir. Çarmıha gerilmemiş, Allah onu katına yüceltmiştir. Bu tartışmalar sırasında Ali İmran suresinin 59-61 ayetleri nazil oldu. İsa'nın durumu Allah katında Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan yarattı, sonra ona ol dedi, o da hemen oluverdi. Bu Rabbinden gelen gerçektir. Sakın kuşkuya kapılanlardan olma. Kim sana gelen bu bilgiden sonra seninle tartışmaya girerse de ki, Gelin, oğullarımızı ve oğullarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım. Sonra gönülden dua edip Allah'ın lanetini yalancılar üzerine edelim. Ali İmran Suresi. Tartışmalar sonuç vermeyince Hazreti Peygamber Necran heyetine mübaheyle karşılıklı beddua önerisinde bulundu. Mübaheyle iki tarafın da ailelerini getirerek samimi bir şekilde Allah'a dua etmesi ve yalan söyleyen tarafın Allah'ın lanetine uğramasını dilemesiydi. Bu, İslam tarihinde çok nadir başvurulan bir yöntemdi ve gerçeğe olan mutlak güvenin ifadesiydi. Ertesi gün belirlenen vakitte Hazreti Peygamber Medine'nin dışındaki belirlenen yere geldi. Yanında Hazreti Ali, Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin bulunuyordu. Hazreti Peygamber'in sadece en yakınlarını getirmesi, meselenin ciddiyetini ve samimiyetini gösteriyordu. Necran heyeti Hazreti Peygamber'i ve ailesini görünce derinden etkilendi. Özellikle Başpiskopos Ebu Haris şöyle dedi: Vallahi ben öyle yüzler görüyorum ki, eğer bunlar Allah'tan bir dağın yerinden oynamasını isteseler, o dağ yerinden oynar. Bunlarla mübaheyleye, beddua etmeye girişmeyin, yoksa helak olursunuz ve yeryüzünde Hristiyan adını taşıyan kimse kalmaz. Bu sözler üzerine Necran heyeti mübaheleden vazgeçti. Böylece Hazreti Peygamber'in hak üzere olduğunu dolaylı yoldan kabul etmiş oldular. Mübaheleden vazgeçen Necran heyeti, Hazreti Peygamber ile bir barış antlaşması imzalamayı tercih etti. Bu antlaşmanın şartları şunlardı. Hristiyanların hakları, din ve ibadet özgürlüğü tam olarak korunacak. Kiliseler, manastırlar, haçlar dokunulmaz olacak. Hiçbir piskopos, rahip veya keşiş görevinden alınmayacak. Dini uygulamalarına müdahale edilmeyecek. Evlilik, doğum, ölüm gibi dini ritüellerini serbestçe icra edecekler. Müslümanların hakları, Necran halkı yıllık 2000 elbise cizye verecek, 1000 elbise Safer ayında, 1000 elbise Recep ayında. İyi kalitede, orta boy elbiseler olacak. Müslümanlar Necran'dan geçerken 3 güne kadar misafir edilecek. Savaş zamanında gerekirse silah ve at ödünç verilecek, kaybolursa tazmin edilecek. Bu antlaşma, İslam tarihinde Müslümanlarla gayrimüslimler arasında yapılan ilk yazılı antlaşmalardan biridir ve İslam hukukundaki zimmet sisteminin temelini oluşturur.
Kur'an-ı Kerim, Hazreti İsa'ya ve annesi Hazreti Meryem'e büyük saygı gösterir. Hazreti İsa'dan Mesih İsa, Meryem oğlu İsa, Allah'ın kelimesi ve Allah'tan bir ruh gibi yüce isimlerle bahsedilir. Hazreti İsa'nın üstün özellikleri. Hani melekler demişti ki, ey Meryem, Allah sana müjde veriyor. Kendisinden bir kelimeyle yaratılacak bir çocuk. Onun adı Mesih İsa bin Meryem'dir. O, dünyada da ahirette de şerefli, Allah'a yakın kılınanlardandır. Beşikteyken de, yetişkin iken de insanlarla konuşacak ve salihlerden olacaktır. İsa dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. O bana kitap verdi ve beni peygamber yaptı. Kur'an, Hazreti İsa'nın Allah'ın izniyle gösterdiği mucizeleri de anlatır. Çamurdan kuş yapıp canlandırması, körü ve alacalı hastayı iyileştirmesi, ölüleri diriltmesi gibi. Ancak tüm bunların Allah'ın izniyle gerçekleştiğini özellikle vurgular. Teslis inancının reddi, Kur'an, Hristiyan teolojisinin temel doktrini olan teslis, Baba, Oğul, Kutsal Ruh üçlemesi, inancını açıkça reddeder. Andolsun Allah üçün üçüncüsüdür diyenler küfre girdiler. Halbuki tek bir ilahtan başka ilah yoktur. Eğer söylediklerinden vazgeçmezlerse, içlerinden inkar edenler için elem verici bir azap dokunacaktır. Ey kitap ehli! Dininizde aşırı gitmeyin ve Allah hakkında gerçek olmayan şeyler söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih, ancak Allah'ın elçisi, Meryem'e ulaştırdığı kelimesi ve ondan bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve peygamberlerine iman edin, üçtür demeyin. Kendi iyiliğiniz için bırakın bunu. Allah ancak tek bir ilahtır. Kur'an'da Hazreti Meryem'e büyük saygı gösterilir ve onun ismini taşıyan bir sure vardır, Meryem Suresi. Ayrıca Ali İmran Suresinin önemli bir bölümü, Hazreti Meryem'in hayatını ve Hazreti İsa'nın mucizevi doğumunu anlatır. Şüphesiz Allah, Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemler üzerine seçti. Ali İmran 33. ayet. Hani melekler, ey Meryem, Allah seni seçti, seni tertemiz yaptı ve seni alemlerin kadınlarına üstün kıldı demişti. Ali İmran 42. ayet. İslam'da kitap ehline yaklaşım. Kur'an, Hristiyanları ve Yahudileri ehli kitap, kitap ehli olarak tanımlar ve onlara özel bir statü verir. Kitap ehlinden Allah'a, size indirilene ve kendilerine indirilene iman eden, Allah'a karşı saygılı davranan, Allah'ın ayetlerini az bir bedele değişmeyen kimseler de vardır. İşte onların mükafatı Rableri katındadır.
Ali İmran 199. ayet. Şüphesiz iman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyanlar ve Sabiiler, bunlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve salih amel işlerse, onlar için Rableri katında mükafatlar vardır. Şüphesiz iman edenler, Yahudi olanlar, Hristiyanlar ve Sabiiler, bunlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder ve salih amel işlerse, onlar için Rableri katında mükafatlar vardır. Ayrıca, Müslümanların ehli kitap kadınlarıyla evlenmeleri ve onların helal kestikleri hayvanların etini yemeleri caizdir. Bugün temiz şeyler size helal kılındı. Kendilerine kitap verilenlerin yiyeceği size helal, sizin yiyeceğiniz de onlara helaldir. İffetli mümin kadınlar ve sizden önce kendilerine kitap verilenlerden iffetli kadınlar da. Maide Suresi 5. Ayet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlara Hristiyanlarla ilişkilerde adaletli ve merhametli olmalarını tavsiye etti. Hayatının son döneminde yazdırdığı vesikalardan biri olan Necran Vesikası, Hristiyanlara verilen güvencenin yazılı belgesidir. Tarihi kaynaklarda Hazreti Peygamber'in şu sözleri nakledilir. Kim ehli kitaba haksızlık ederse, kıyamet günü ben onun hasımı olurum. Yine veda haccında ve hayatının son günlerindeki nasihatlerinde Müslümanlara zimmet, anlaşmalı gayrimüslim, haklarına riayet etmelerini özellikle vurgulamıştır. Necran heyetinin kabulü ve onlarla yapılan görüşmeler, İslam'ın farklı dinlere yaklaşımının güzel bir örneğidir. Bu olay bize şunları öğretir. 1. İnanç özgürlüğü. Müslümanlar, başka dinlerden insanların ibadetlerine saygı göstermelidir. 2. Diyalog. Farklı inançlara sahip insanlarla barış içinde konuşmak ve anlaşmak mümkündür. Adalet. Antlaşmalara sadakat ve hakların korunması İslam'ın temelidir. Ortak değerler. Hazreti İsa'ya olan ortak saygı, Müslümanlarla Hristiyanlar arasında köprü olabilir. Kur'an bu ortak noktaları vurgular. De ki, ey kitap ehli, bizimle sizin aranızda ortak olan bir söze gelin, Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim, ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım ve Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi Rabler edinmesin. Ali İmran Suresi 64. Ayet. Necran olayı, İslam'ın diğer dinlere yaklaşımında iki temel prensibi dengeli şekilde yansıtır. Birincisi, Müslümanlar Hazreti İsa'ya ve tüm peygamberlere derinden saygı duyar. Ancak bu saygı hiçbir peygamberi ilahlaştırmaya varmaz.
Hazreti İsa, İslam'da ulül azm peygamberlerden, azim ve sebat sahibi beş büyük peygamberlerden biridir ve kıyamete yakın yeryüzüne tekrar döneceğine inanılır. İkincisi, İslam tevhid, Allah'ın birliği konusunda asla taviz vermez. Teslis inancı reddedilir. Ancak bu red, Hristiyanlara saygısızlık veya onlarla barış içinde yaşamamanın önünde bir engel değildir. Hazreti Peygamber'in Necran Hristiyanlarıyla ilişkisi, İslam'ın farklılıklar içinde bir arada yaşama vizyonunun erken dönem uygulamasıdır. Bugün dinler arası diyalog ve karşılıklı anlayış için bu tarihi olay hala ilham verici bir örnektir. Allah'ın hepimize doğru yolu göstermesi ve farklı inançlara sahip insanlar olarak barış, adalet ve karşılıklı saygı içinde yaşamayı nasip etsin.